Canlarım selam. Ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Bilgi sarmal çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen sahnemizi açtık ve birinci sorumuz. F ve G fonksiyonlarının dik koordinat düzlemindeki grafikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar şuna bakacağız. İki fonksiyonu toplama, çarpma, bölme, çıkarma yapabilmen için tanım kümesinin kesiştirmen lazım. Şimdi burada f fonksiyonu, kırmızı olan fonksiyon eksi dörtte başlıyor ama önemli değil. Mavinin başladığı yer önemli. Mavinin başladığı yer neresi canlarım? Tabii ki tam şu hizada başlıyor. O zaman bu fonksiyonun tanım kümesi bir kez eksi üçte başlıyor. Nerede bitiyor? Bu devam ediyor ama onun devam ettiği yer önemli değil. Kırmızının bittiği yer önemli. Tabii ki ikide bitiyor. O zaman bunların tanım kümesi toplama eksi üç, iki aralığı doğru mu? Doğru. Tekrar söylüyorum. İkisinin ortak çalıştığı yer önemli. Şimdi geldim ikinci şıkka. F eksi bir eksi g bir. bir dediğim yer burada bir yer. Şurada bir yer. bir. Şimdi canlarım buradan yukarı çıktığımda şu kim? G bir. Bu kim? F bir. F bir daha büyük olduğu için G birden. O zaman farklarını alırsam burası pozitiftir. Şimdi geldim şuraya. Eksi iki burada bir yer. Yukarı çıktım. Şimdi üstteki mavi G eksi iki F eksi ikiden nedir? Büyüktür. O zaman burası da yine pozitiftir. Artının artıya bölümü pozitiftir. Şimdi F çarpı G'nin görüntü kümesi. Arkadaşlar F'in en büyük değeri kaç bu aralıkta? sekiz. G'nin en büyük değeri kaç bu aralıkta? altı. altı kere sekiz. Bir kez bu fonksiyon kırk sekiz, en büyük değeri kırk sekiz olur. Bu ne demiş? yirmi dört demiş. O yüzden olmaz. Doğru cevap bir ve iki. Geldim ikinci soruma. Fx fonksiyonu için f eksi bir ile f birin çarpımı sıfırdan küçükmüş. Şimdi bunun anlamı şu. Demek ki bu fonksiyon bir zaten polinom fonksiyon olduğu için sürekli bir fonksiyondur. Bu aralıkta demek ki bunun bir kökü var. Yani bir koordinat sistemi çizsen, şöyle çizsek, hemen geldik şuraya eksi bir yazdık. Şuraya da bir yazdık. Şimdi bunun anlamı şu. Bu arada bir yerde bunun bir kökü olacak. Bir kökü olacak. Ama bu kök sıfır da olabilir. Sıfırın solunda da olabilir. Sıfırın sağında da olabilir. Şimdi o zaman x kare mx artı n eşittir sıfır denkleminin köklerinden sadece bir tanesi eksi bir bir aralığındadır. Evet, doğru. Peki x kare mx artı n sıfır köklemeri x bir ve x iki ise eksi bir, x bir, bir, x ikidir. Bunun tam tersi olamaz mı? Olabilir. Bu grafiği ben şöyle çizseydim, şöyle çizseydim, diğer kök bunun eksi birin solunda çıkma ihtimali var mı? Var. Bak sen mavi gibi çizersen köklerden biri burası.
Burada eksi bir var. Burada x iki var. Ama grafiği kırmızı gibi çizersen burada bu sefer x bir var. Burada bu sefer x iki var. Anlaştık mı? Bu ihtimal her zaman doğru değildir. M'nin karesi dört n büyüktür sıfır. Bu ne demek? Bu denklemin demek ki bir kökü var mı? Var. Bir kökü varsa x eksenini kesiyorsa banko başka bir yerde daha kesecek mi? Evet. Demek ki bunun deltası o zaman sıfırdan büyük. M kareler dediğin şey deltadan gelir. Bak deltaya. M kare eksi dört n büyüktür sıfır. O zaman m'nin karesi büyüktür dört n. Doğru mu? Doğru. Doğru cevap ne gelir? bir ve üç. Güzel soru. Tatlı soru. Geçtik üçüncü sorumuza. Olduğuna göre A tam sayısı kaç farklı değer alabilir? O zaman içler dışlardan iki A eksi iki tane kosinüs x eşittir A artı iki mi? Evet. Attım bir tarafa. A eksi iki oldu. Eşittir iki tane kosinüs x geldi. A eksi iki bölü iki eşittir kosinüs x oldu. Şimdi kosinüs fonksiyonu eksi bir ile bir arasında eksi bir küçük eşit a eksi iki bölü iki küçük eşit tabii ki bir. Çarptım. Eksi iki küçük eşit a eksi iki küçük eşit iki. Eksi iki attım. sıfır küçük eşit a küçük eşit dört oldu. Kaç tam sayı var? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Toplam beş tane tam sayı var. Geçtik dördüncü sorumuza. Şimdi fonksiyon grafiği verilmiş ama bizim x, y koordinat sistemimiz değil. Şimdi arkadaşlar bunun anlamı ne demek? Önce ona bakalım. Burada x eşittir dört için biz yazardık. Mesela şu burası x ve y olsa x eşittir dört için y eşittir kaç geliyordu? beş geliyordu. Bunun anlamı bu demekti. Şimdi buradaki mantık şu. Burası bu sefer x artı y oldu. Burası bu sefer x artı iki y oldu. Anlamı şu. Orijinden geçiyor mu? Evet. Bu sıfır için bu da sıfır. Tamam. İkincisi bu dört için burası kaç? Burası beş. O zaman x artı y eşittir dört. X artı iki y eşittir beş. O zaman sen bunu eksiyle çarpsan, taraf tarafa toplasan y buradan kaç geldi? bir. Y bir için hemen yazdın. X artı iki eşittir beş. X buradan kaç geldi? Tabii ki üç. Şimdi bunun anlamı şu. Bu sefer x'in üç için senin y değerin bir oluyor. F fonksiyonunu bu koordinat düzleminde çizdiğinde o zaman senin oluşan fonksiyonun x bölü üçtür. Neden? Orijinden geçecek. Bu bir. x üçün x üç için y bir geliyor. O zaman fonksiyon bu. Neyi soruyor? G yirmi dört. O zaman G yirmi dört eşittir yirmi dört bölü üçten cevap sekiz. Şimdi belki şurası askıda kalmış olabilir. Tekrar söylüyorum.
X üç için y değeri bir ve sıfıra sıfır orijinden geçecek. Bunu analitik geometride yazarsanız bu olur. Geçtik beşinci sorumuza. Yukarıda bir ağacın dal kısımlarının yükseklikleri verilmiş. Önce bir metre, sonra bir bölü iki metre, sonra bir bölü dört metre, sonra bir bölü sekiz metre. Demek ki bu bir geometrik dizinin terimleri. bir artı bir bölü iki artı bir bölü ikinin karesi artı nokta nokta en son bir bölü ikinin dokuzuncu kuvveti. Şimdi buradan çıkan sonuç S onu soruyor. S on neydi? Tabii ki geometrik dizide A bir çarpı bir eksi R üzeri on bölü bir eksi R formülüyle. A birin kaç? bir çarpı bir eksi R'si kaç? bir bölü iki. bir bölü ikinin onuncu kuvveti bölü bir eksi bir bölü iki. O zaman burası ne gelecek? bir bölü iki gelecek. Şuranın sonucu. Sonucu bir bölü iki. Ters çevirirsem iki çarpı bir eksi bir bölü ikinin onuncu kuvveti. O zaman iki eksi ne olacak? bir bölü ikinin tabii ki dokuzuncu kuvveti. Sonuç bu gelecek. Var mı şıklarda? Yok. Keşke bunu böyle bıraksaydık. Biz işlem yaptık, daha da uzadı. Burası ne olacak o zaman? Bakalım. Bu gelmez. Burası dikkat ederseniz gelmez. Burası dikkat ederseniz gelmez. Bu gelmez. D şıkkı geliyor. Neden? Şöyle bunu ayırırsan iki eksi bir bölü iki üzeri dokuz gelecek. Al sana cevap. Geçtik altıncı sorumuza. A ve B gerçel sayılar olmak üzere. Polinomunun gerçel sayı kökü yoktur. Şimdi bu ikinci dereceden mi? Evet. Bu ikinci dereceden mi? Evet. Bunun gerçel sayı kökü yoksa bunun deltası sıfırdan küçüktür. Bunun da deltası sıfırdan küçüktür. Peki alabileceği en büyük tam sayı nedir? Şimdi önce şu bizden istenen ifadeyi bir düzenleyelim. A kare eksi iki A artı bir. Burası da B kare eksi iki B artı bir. Şimdi bura böyle geldi. Canlarım burada delta sıfırdan küçük dersek B'nin karesi yani A'nın karesi eksi dört çarpı B bölü iki küçüktür sıfır. O zaman A'nın karesi eksi iki B küçüktür sıfır. Bu böyle geldi. Burada da bu sefer B'nin karesi eksi iki A küçüktür sıfır geldi. Peki biz bunları taraf tarafa toplarsak A'nın karesi eksi iki A artı B'nin karesi eksi iki B sıfırdan küçük geldi. Yani şu ifadeyle şura ve şuranın toplamı ne oluyor? Sıfırdan küçük oluyor. O zaman burası dikkat ederseniz A'nın karesi eksi iki A, B'nin karesi eksi iki B küçüktür sıfır. E sen buna iki ekliyorsun. Burada bir var, bir var. O zaman buraya iki eklersen A'nın karesi eksi iki A, B'nin karesi eksi iki B artı iki küçüktür iki. Bunun alabileceği o zaman en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sorarlarsa doğru cevap birdir. Geçtim bir sonraki soruma. Şimdi P noktasında bulunan bir radar aralarında iki kilometre uzaklık olan ve yerden altı kilometre yükseklikte bulunan iki uçağı izliyor. A noktasının yerdeki iz düşüm noktası C, P C de burada neymiş? on kilometreymiş. Şimdi canlarım ben buraya iki yazdım mı? Yazdım. Buraya sekiz yazdım mı? Yazdım. Çünkü dik iz düşüm, dik iz düşüm. Burası altı geldi mi? Geldi. altı, sekiz ise şurası da on geldi mi? Geldi. Şimdi tanjantı sormuş. Şuradaki iki uçağın görüş açıları, şuradaki açıya ben alfa dersem tanjant alfayı sormuş. Peki ben şöyle yapmak istiyorum. Şuraya da beta demek istiyorum. Tanjant alfa artı beta neye eşit? Hemen yazalım. Şurası altı, karşısı altı, komşusu sekiz olduğu için altı bölü sekiz yani üç bölü dört. Tan alfa bu zaten benden istenen şey. Tan beta, bak tan beta'yı şuradaki sarı üçgenden buldum, tamam mı? O da neye eşittir? altı bölü on yani üç bölü beş bölü bir eksi üç bölü beş çarpı tanjant alfa eşittir üç bölü dört. Çarpıyorum. dört tane tanjant alfa. Çarptım. dört kere üçün on iki, on iki bölü beş geldi. Eşittir. üç ile çarptım. üç eksi dokuz bölü beş tanjant alfa. At karşıya. dört artı dokuz bölü beş tanjant alfa eşittir on iki. Buraya eksi olarak geldi. beş kere üç on beş. Burası üç bölü beş oldu. beş kere dört yirmi. Burası da yirmi dokuz bölü beş tanjant alfa. beşler birbirini götürdü. Cevap üç bölü yirmi dokuz geldi. Çok tatlı bir soru. Buna benzer bir sınav sorusu da zaten çıkmıştı. Geçtik sekizinci sorumuza. Şimdi aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F artı gx eşittir dört olduğuna göre g eksi bir g üç toplamı hangisine eşittir? Şimdi bunun anlamı şu. Ben bununla öyle bir ifadeyi toplayacağım ki bu fonksiyon sabit olacak. Yani mesela ne yapalım arkadaşlar? G eksi bir G üç toplamı neye eşittir? Burada dikkat ederseniz f eksi bir ile bak f eksi bir ile g eksi birin toplamı neye eşit? Tabii ki dörde eşit. X yerine eksi bir yazdım. Buradan f eksi birin sonucu kaç? Eksi bir. G eksi birin sonucu kaç? Bilmiyorsun. Demek ki bunun sonucu beş. Burası beş. Şimdi geldim şuraya. Evet, üçe bakacağım. F üç artı G üç eşittir dört. F üç neye eşit? Tabii ki eksi bir. O zaman burası da beş. Burada beş geldi mi? Geldi. beş ile beşin toplamı kaç? on. Sen şimdi F'de sonucu on yapan sayıya bakacaksın. Bak hamleni iyi yap.
Şurayı bir uzat. Tamam mı? Şurayı da yine aynı şekilde uzat. Böyle gidiyor. Biz sonucun on olmasını istiyoruz. Sonucun. Sonucun olmasını istiyoruz. Burası bir birim mi? Evet. Bura bir birim mi? Evet. Burası kırk beş derece mi? Evet. Burası on sa burası da on mu? Evet. dörde kaç ekleyeceksin? on ekleyeceksin. on dört. Demek ki f on dört eşit. Bir de aynı işlemi terste yapacaksın. Bak şimdi. Burayı uzattın. Uzattın. Buranın sonucunun on olmasını istiyorsun. Buranın sonucunun on olmasını istiyorsun. Neden? Çünkü yine bire bir olduğu için. Şimdi burası on olması için bura on olacak. Eksi ikiden on geri gel. Eksi on iki. Bir de f eksi on ikiye eşittir. Başka da bir değere eşit değildir. Doğru cevabın bir ve üç. Çok tatlı soru. Geldim dokuzuncu soruma. Px ve Qx birer polinomdur. Px polinomunun baş katsayısı bir olan ikinci dereceden bir polinommuş. Yani benim Px dediğim ifade aslında ne? X kare artı ax artı b. Peki Px polinomunun sıfırları Q iki ve Q üçtür. Şimdi Qx eksi bir de bu. O zaman tamam. Sen Q ikiye bir bak. Yaz bakalım yerine. Buraya üç yazacaksın. Burası Q iki olur. üç yazacaksın. Unutma. üç yazarsan altı eksi dört iki. Demek ki bir sıfırı bu. Şimdi Q üç olması için de bu sefer x yerine dört yazacaksın. dört yazarsan iki kere dört. sekiz, dört çıkart dört. Demek ki Px'in sıfırları biri iki, biri dört. Kökleri iki ve dört olan bir ifadenin yazılması neydi? X kare eksi tx artı ç'ydi. Bunları çarparsan sekiz, ç dediğin sekiz. Toplarsan altı ama eksilisini yazacaksın. O zaman senin polinomun şu. X kare eksi altı x artı sekiz eşittir. Bu senin Px polinomu. Px polinomunun Qx polinomu ile bölümünden kalan kaçtır? E şimdi önce Qx'i bulalım. Qx, x gördüğüm yere x artı bir yazacağım. X artı bir yazarsam burası iki x artı iki eksi dört. Yani iki x eksi iki olur. Ben Qx'e bölmek istiyorsam bunu kime eşitliyordum? sıfıra. X buradan kaç geldi? bir. biri geldim yerine yazdım. bir eksi altı artı sekiz cevap üç çıktı güzel insanlar. Geçtik onuncu soruma. Evet, geçtik onuncu sorumuza. Yerden altı metre yükseklikte bulunan bir çocuk elinde tuttuğu topu duvarın üst kısmının bir metre yukarısından fırlattığında topun gittiği yol bir parabol eğrisi belirtmekteymiş. Topun çıkabileceği maksimum yükseklik yerden on altı metre ve topun yere değdiği nokta duvardan yedi metre uzaklıktaymış. Topun yerden yüksekliği on iki metre olduğu anlarda yatay konumlar arasındaki uzaklık nedir? Şimdi ben bir koordinat sistemi çiziyorum. Tamam mı? Şöyle düşünün. Şimdi bir, şurayı şu tam tepe noktasının geçtiği yere geldim, koordinat sistemini çizdim. Yani şurada da göstereyim ki daha güzel olsun. Şöyle olsun, tamam mı? Duvarla yer şu düzlemde benim x eksenim. Bir, bu topun çıktığı maksimum yükseklik neymiş? on altı metre. Şurası on altı.
Peki topu ben fırlattım ama şurada bir yerden fırlattım. Tamam mı? Topu buradan fırlattık. Şimdi canlarım bir, ben şuradaki noktaya K dersem buradaki nokta nedir? Tabii ki K artı yedidir. Aradaki mesafe yedi metre olduğu için. Birincisi bu. Şimdi ikincisi şu. Bunun denklemini yazmaya çalışırsam y eşittir a çarpı kollar aşağı doğru yukarı doğru önemli değil. X kare artı on altıdır. Neden? Tepe noktası sıfıra on altı olan parabol bu şekilde yazılır. Şimdi ben şunu biliyorum. Şunu biliyorum. K yazdığımda ben buraya K yazdığımda yükseklik ne? yedi. K yazdığım zaman cevap yedi olacak. O zaman A çarpı K'nın karesi artı on altı eşittir yedi. A K kare eşittir eksi dokuz. Bu dursun. Şimdi K artı yedi yazdığım zaman da cevap sıfır. A çarpı K artı yedinin karesi artı on altı eşittir sıfır. O zaman A çarpı K artı yedinin karesi eşittir eksi on altı. Geldim buraya yazdım. A çarpı K artı yedinin karesi eşittir eksi on altı. Şimdi ben K'yı bulmak istiyorum. O zaman taraf tarafa oranlarsam A'lar birbirini götürür. Eksiler birbirini götürür. K'nın karesi bölü K artı yedinin karesi eşittir üç bölü pardon dokuz bölü on altı. Bu ne demek? K bölü K artı yedi bir kime eşit olacak? Tabii ki üç bölü dörde bir de K bölü K artı yedi eksi üç bölü dörde eşit olacak. Burada hangisi? E bura pozitif. Buradaki K değeri negatif. O zaman bunun sonucu bir kez eksi olacak. Yani dört K eşittir eksi üç K eksi yirmi bir. K buradan kaç gelir? Tabii ki eksi yirmi bir. Şimdi pardon yedi K eşittir eksi yirmi bir. K buradan eksi üç gelir. Burası eksi üçmüş. Burası kaçmış o zaman? Tabii ki dörtmüş. Bunları da buldum. Şimdi topun yerden yüksekliği on iki metre. E şimdi canlarım şurada diyelim ki on iki metre. Şurası da on iki metre. Bizden istenen şey ne? Tabii ki tepe noktasından bunlar ne kadar uzakta. Peki bunun tepe noktası şu an neresi? Burası. Onlara bakacağız. Hemen gelin yazalım. Denklem şu oldu. Y eşittir K'sı eksi üç. K eksi üç ise burası dokuz tane A eşittir eksi yedi. Bak şurada eksi üç yazdım. dokuz A eşittir eksi yedi. A da eksi bir. O zaman eksi x kare artı on altı da benim denklemim oldu. Görüntüyü on ikiye eşitleyeceğim. Eksi x kare eşittir eksi dört. X kare eşittir dört. X buradan bir iki gelir. Bir de buradan eksi iki gelir. Görüntüsü on iki olan bir eksi ikidir. Bir de artı ikidir. Cevap da dörttür. Sınava koy. A Y T sarıt, yani böyle var ya sırıtmaz. Direkt tam Ö S Y M ayarı bir soru. Bayıldım. Bak gerçekten bayıldım. Geçtim on birinci soruma. Analitik düzlemde. Burası alfa açısıymış. iki x artı üç y eksi on sekiz eşittir sıfır denklemli D doğrusu verilmiş. Böyle bir doğru verilmiş.
Şimdi bunlar birbirine eşit. Kotanjant alfa. Şimdi canlarım birincisi şu. Burası bir kez x eksenini kaçta kesiyor? iki x eşittir on sekiz. Burası dokuzda kesiyor. Burası da üç y eşittir on sekiz. Burası da altıda kesiyor. Şimdi ben buradan buraya bir tane dik attım mı? Attım. Buradan buraya bir tane dik attım mı? Attım. Şimdi ne işime yarayacak? Bak şu işime yarayacak. Burası K, burası K, burası K. Şimdi burası K'ya iki K'ya, o zaman şurası tam dört birimdir. Burası dört birimdir. Şurası dört, burası iki. Şimdi dikkat edin, K'nın üç K'ya oranı, K'nın üç K'ya oranı. Şuraya da M dersen M'nin dokuza oranı. M buradan kaç gelir? üç gelir. Şurayı bir silelim. O zaman burası üç geldi. Burası dört geldi. Şurası beş geldi. Şimdi aynı mantıkta K'nın tamamının oranı, K'nın üç K'ya oranı. Bu sefer şuraya M diyelim tekrardan. M'nin altıya oranı gitti. M buradan iki geldi. Şurayı sildim. Bu sefer burası iki geldi. Şimdi dikkat ederseniz burası iki, burası altı ise bire iki oranı varsa bura üç, bura altıdır. Gerisi şu. Ben buradaki açıya x desem, buradaki açıya y desem, x, y alfanın toplamı kaç gelecek? Tabii ki doksan gelecek. Benden kotanjant neyi istemiş? Tabii ki şunu istemiş. doksan eksi x artı y'yi istemiş. bir. Canlarım kotanjant alfa eşittir kotanjant pi bölü iki eksi x artı y. Peki pi bölü ikide ne yapacak? İsim değişecek. Tanjant x artı y'yi bulursan soru biter. Tanjant x üç bölü dört yazdın. Tanjant y iki bölü altı bir bölü üç bölü bir eksi üç bölü dört çarpı bir bölü üç. Şimdi canlarım bunu kimle? üç ile. Bunu kimle? dört ile. Burada dokuz oldu mu? dört daha on üç bölü on iki geldi. Burası da üçler sadeleşti. bir eksi bir bölü dört yani üç bölü dört geldi. on üç bölü on iki bölü üç bölü dört ters çevir on üç bölü on iki dört bölü üç bununla bu sadeleşti. üç geldi. on üç bölü dokuzda cevap çıktı. Geçtik on iki ve son sorumuza. Evet, on ikinci ve son sorumuz. Türkiye'de Bilim Kurulu üyeleri kovid on dokuz hastalığının yayılımını her bir kişinin hastalığı her gün beş kişiye bulaştırdığını ve bu hastalardan en fazla yüzde sekseninin iyileştiği bilgisini vermiştir. Buna göre ilk vaka görüldükten sonraki altı gün içinde hastalanan kişilerden iyileşenlerin sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi canlarım şöyle bir şey var. bir. beş kişiyle başladı bu hastalık. Sonra yirmi beş kişiye bulaştı. Sonra beşin küpü oldu. Sonra beşin dördüncü kuvveti oldu. Sonra beşin beşinci kuvveti oldu. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı günün sonunda beş üzeri altı oldu. Şimdi burada farkındaysanız şuraya da bir beşin karesi yazayım ki sırıtmasın. Böyle bir geometrik dizi oluştu. Şimdi burada ne var? beş parantezini alsam bir, beş üzeri bir, beş üzeri iki, nokta nokta beş üzeri beş geldi mi? Geldi. O zaman Şuranın toplamı beş çarpı. Bak ben buranın toplamını hesaplıyorum. A biri kaç? bir çarpı bir eksi beş üzeri altı oldu. Bölü bir eksi beş geldi. Burası böyle. Şimdi bunlar toplam hasta sayısı. Toplam hasta sayısının da yüzde sekseni iyileşiyormuş. O zaman çarpı seksen bölü yüz. Şimdi gelin burayı bir düzenleyelim. Burası bir kez şu eksi şu eksiyi götürecek. Şöyle olacak. beş çarpı beş üzeri altı eksi bir. Geldim. Burası dört oldu. Bak bu eksi bu eksiyle gitti. seksen bölü yüz. Bu sıfır bu sıfırı götürdü. Burası dört bölü beş oldu. Bu dört bu dört ile bu beş bu beş ile gitti. O zaman beş üzeri altı eksi bir tane hasta iyileşti. O zaman hangisi olamaz? E beş üzeri dört ile beş üzeri dördün toplamı iki tane beş üzeri dört. Bu olur. beş üzeri beş eksi bir bundan küçük. Bu olur. E beş üzeri beş artı beş bu da olur. beş üzeri altı eksi bir bu da oluyor. Ama bu beş üzeri altı bir bundan nedir? Büyüktür. Yani burada bizim toplam en fazla iyileşen hasta sayımız bu. E bunun olma ihtimali var mı? Yok. O zaman doğru cevap E şıkkı gelir ve testimiz burada güzel insanlar biter. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.